Karşı rakibin ayaklarına sağlık Sercan ve takımına. Maç centilmence geçti. İstediğimiz gibi geldiler. Ben son ikinci yarı yetiştim maça. İşlerimden dolayı geciktim biraz. Oynayan arkadaşların hepsine ayaklarına sağlık diyorum. Mustafa Hoca'ya buradan özellikle ayaklarına sağlık diyorum. Bugün daha iyiydi kendisini. Son 15-20 dakika izledim. Teşekkür ediyorum takıma ve rakibe.
Valla takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Karşı takımın da ayağına sağlık diliyorum. Çok güzel mücadele oldu. Sercan da zaten 2013'ten bu yana tanırım. Centilmen bir arkadaş. Sevdiğim bu ligde en sevdiğim arkadaşlardan bir tanesi. Hem futbolu olsun gerek hem karakteri olsun gerek. Çok beyefendi bir çocuk, kalender bir çocuk. O yüzden ayaklarına sağlık diliyorum. Bizim de maç yaptıkları için. Takım genel anlamda anlatmam gerekirse takım arkadaşlarım bugün muhteşemdi. Vural olsun, Şiar olsun, Şero sağ olsun misafir olarak bizi desteklemeye geliyor. Mustafa Gözlü'ye bir şey diyemiyorum. Zaten o takımın beyni, bütün defansı kalitesi ortada zaten tartışılmaz.
Kalite.
Takımımızı iyi yönlendiriyor. İnşallah Rıdvan da tez zamanda aramızda katılır Kemal abiyle birlikte. Onların bir an önce dönmesini bekliyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Takım arkadaşlarıma tebrik ediyorum. Dağtaş ailesine de teşekkür ediyorum sponsorlarına. İnşallah daha da iyi olacağız.
Buradan herkese iyi akşamlar diyorum. Yalnız burada Aziz basın sözcümüz Aziz diyeyim kendisine. Bugün doğum günüymüş. Kendisine ve ailesine kutluyorum. Bir ömür boyu mutluca kalırlar.
Teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Rica ederim.
Sizlere de bu yolda başarılar diliyorum. Rakipbul ailesine.
Sağ olun.
Diyeceklerim bu kadar. İnşallah daha da iyi sonuçlar alırız.
Sağ olun, teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.